Biz artık hayali oranlar ile kandırılmadan insanca yaşamaya yetecek kadar ücretlerimize artış istiyoruz. Tüm ücretlerden vergi alınmaması veya yüzde on ila on beş olarak sabit bırakılmasını istiyoruz. Biz reel kayıplarımızın karşılanması ve ekonomik büyümeden bir çalışan olarak hak ettiğimiz payı istiyoruz. Bir an önce işçilere iki bin yirmi üç yılı T İ S görüşmeleri başlamadan önce refah payı verilerek ücretlerin arttırılmasını istiyoruz. Sayın Bakanımızın işçimizi, emekçilerimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz sözünün gerçekleşmesini hayata geçirilmesini istiyoruz. İşçiyi, emekçiyi sosyal devlet politikalarının ana unsuru olarak görüp taleplerimizin hayata geçirilmesini, isteklerimizin yerine getirilinceye kadar eylemlerimizin, söylemlerimizin, açıklamalarımızın genişleyerek ve farkındalık yaratarak devam edeceğini hepinize Türk Harb İş Sendikası Eskişehir Şubesi olarak saygılarımızla duyurmak istiyoruz.